Fideden toprağa, üretimden hasata, hasattan salçaya. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi üreticilerimizin her zaman yanında.
Burasını Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi bize yaptı. Üretimhane olarak. Yağmur da yağsa, rüzgar da olsa bütün köy halkımız salçamızı, taranamızı, kesmemizi, her şeyimizi burada yapıyoruz.
Fidelerini verdiğimiz domateslerin hasat döneminde ablalarımızın, annelerimizin köylerde salça yapım dönemi. Biz bu noktada da onların yanında olduk. Geçtiğimiz yıl on sekiz adet salça makinesi ve otuz altı adet karıştırma kazanını, bu yılda kırk üç adet salça makinesi ve seksen altı adet karıştırma kazanımızı ablalarımızla buluşturduk. Bugün de burada domateslerden salça yapımını görmek, onların yanında olmak adına buradayız. Fideden hasata kadar, hasattan salça yapılıp sofraya gelinceye kadar olan bütün süreçte büyükşehir olarak onların yanlarında olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Proje sayımızı ve projedeki destek miktarlarımızı arttırarak yanlarında olmaya söz veriyoruz.
Bunlar gelmeden önce evde yapıyorduk. Domatesi kaynatıyoruz, makinede geçiriyoruz. Tekrar kaynatıyoruz. Böyle daha rahat tabii.
Büyükşehir Belediye'miz sayesinde böyle güzel, güçlü bir makinamız oldu. En azından hem tasarruf oldu bizim için, hem daha iyi salçayı çıkartıyoruz, fazla ziyan olmuyor. Hiç yorulmadan, zevkle, hijyenik bir ortamda salçalarımızı yapıyoruz. Candan Başkan'a çok çok teşekkür ediyoruz. En azından böyle organik olarak çocuklarımıza salça yedirebiliyoruz.